Herkese merhabalar, hoş geldiniz Yay burcu arkadaşlarım. Bu videomuzun konusu Nisan ayının siz sevgili Yay burcu arkadaşlarıma etkisi neymiş? Kartlarım aracılığıyla anlamaya çalışacağız. Yay burcu arkadaşlarım, Nisan ayı kart açılımınıza geçmeden önce Nisan ayının göksel enerjilerini kısaca bir değerlendirme yapacağım. Tutulmanın, yeni ayın ve dolunayın enerjilerini aktaracağım size. Astrolojik bir yorum olacak. Ondan sonra da kartlarınızın bilgisine bakacağız. Bu ay diğer aylardan farklı olarak birazcık daha kısa tutmayı düşünüyorum videomuzu. Üç kolonda incelemektense bir kolonda aşk, kariyer ve ilişkiler olarak kısaca bilgilendirme yapacağım bu ay. Bu şekilde olacak yoğunluğumdan dolayı. Evet, şimdi gelelim astrolojik gündemlerimize. Evet, Yay burcu arkadaşlarım, Nisan ayına yirmi dokuz Mart iki bin yirmi beşteki Koç burcunun dokuz derecesinde gerçekleşecek bir kısmi güneş tutulmasıyla giriş yapıyoruz arkadaşlarım. Nisan ayının enerjisi güneş tutulmasının enerjisiyle açılıyor. Zaten güneş tutulmasının etkilerini açıkçası daha öncesinden, bir ay öncesinden en azından almaya başladınız diyebilirim. Yay burcu arkadaşlarım, bu tutulma sizin beşinci evinizde gerçekleşiyor. Astrolojik olarak baktığımızda yükselenden değerlendiriyorum arkadaşlarım. beşinci evinizde gerçekleşiyor. Yani aşk, para, çocuklar, keyif alınan meseleler, yeteneklerinizi konuşturduğunuz meselelerde cesaret, cüret, kendinizi ortaya atmakla ilgili, cesur adımlar almakla, cesur kararlar almakla ilgili bir enerji aktivasyonu oldu bu tutulmanın etkisiyle. Tabii sizin gibi bir ateş grubunda tutulma olması size tabii ki birazcık daha iyi gelmiş olabilir. Ama ve lakin bu tutulmanın kendi doğasında bazı zorluklar ve gecikmeler olduğunu bize anlatıyor. Zira bu tutulmanın yöneticisi Mars, Yengeç burcunda ve sizin sekizinci evinizde yer alırken özellikle bu tutulmada sizin için zor olan meseleleri çözmekle ilgili bir mücadeleniz olabilir ve fakat açıkçası Şiron yirmi iki derecelerde olması ve bu tutulmanın yöneticisi olan Yengeç burcunun Yengeç burcundaki Mars'la kare açı yapıyor olması, bu tutulmayla ilgili alacağımız kararlar, adımlar, cesur adımlarımızla ilgili, yani bireysel olmak adına cesur adımlarımızla ilgili biraz bizi yaralayacak maddi ya da manevi konulardan yara alacağımız meseleler var ve bu konuların içinde aile, yuva, kadınlar, anne figürlerimiz, vatan millet meseleleriyle ilgili koşullar ortaya çıkacaktır arkadaşlarım. E, tabii bu tutulmada Venüs ve Merkür de retro olduğu için normal şartlarda hani bir Koç burcunda bir güneş tutulması böyle öncü burçlarda e, böyle atak, cesur e, ve hızlı bir burçta böyle bir tutulma olunca normal şartlarda bu tutulma etkileri çok daha açık e, ve hızlı bir şekilde gerçekleşebilirdi ama bu tutulma dediğim gibi hem Merkür retrosu hem Venüs retrosu hem de yöneticisinin e, çok iyi bir yerde olmamasına kaynaklı ki Şiron'la da kareli olması bu tutulmanın etkilerini biraz zorlaştırıyor. Alınan kararları, cesur adımları atmakla ilgili biraz bizim ayağımızı bağlayan koşullar var gibi görünüyor ve konular birazcık daha uzayacak gibi görünüyor arkadaşlarım. Şimdi bu beşinci evinizde, yani aşk, para, çocuklar, yetenekler, keyif aldığınız şeylerle ilgili yapacağınız o zorlu mücadeleyle ilgili evet biraz gecikmeler var demiştik. Bu tutulmanın, açıkçası bu tutulma Neptün yirmi dokuz derecelerde ve sonra Koç burcuna geçeceği için aslında bu tutulma bizim için yeni bir adımdan ziyade uzunca zamandır kendimize adadığımız, adandığımız meseleleri nihayetlendirmek ve yeni bir vizyonla hayata başlamakla ilgili bir yeni karar, yeni bir cesur adım atmaya yönlendiriyor. Tam da bu sebepten çok zorlu olabilecek bu tutulmanın etkileri. Şimdi bu tutulmanın e, dolunayı e, Yay burcu arkadaşlarım on üç Nisan iki bin yirmi beşte Terazi burcunun yirmi üç derecesinde gerçekleşiyor. E, ve bu konu sizin için on birinci evinizde olan bir dolunay olacak. Ee, yine de hem ev olarak da güzel. Açıkçası bu ay Yay burcu arkadaşlarıma hani birazcık daha diğer burç arkadaşlarımdan birazcık daha iyi geliyor olabilir diyebilirim. Şimdi Terazi burcunun yirmi üç derecesinde bir e, dolunayımız var. E, aslında önemli bir sabit yıldızla da kavuşuyor. İlginç bir dolunay olacaktır. Ama yine de bu dolunayın apeksinde e, yirmi yedi derecelere yakın bir yerde bir Mars'ımız olacak. Ee, yine biraz zorlayıcı koşullar var. Ee, biraz ilerlemiş olsa da yine de hani uzaklaşan bir açı olsa da yine de e, bazı zorlu koşullar getirecektir bu dolunay. Tabii bu dolunay on birinci evinizde olunca özellikle gelecek planlarınızla ilgili, hedeflerinizle ilgili, bir sonraki adımlarınızla ilgili, e, belki gruplar, kurumlar, arkadaşlar, e, belki kendinizden büyük abi, abla gibi hikayelerle ilgili bir konuyu, bir ilişki meselesini kapatıyor, sonlandırıyor olacaktır. Açıkçası bir anlayış değişikliği, ilişki ya da para konularında bu ev meselelerine bağlı bir anlayış değişikliği yaparak böyle bir dolunay gerçekleşiyor sizin için Yay burcu arkadaşlarım. Evet, yine Nisan'ın sonunda, sonunda yirmi yedi Nisan iki bin yirmi beşte Boğa burcunun yedi derecesinde bir de yeni ayımız oluyor Yay burcu arkadaşlarım. İşte bu yeni ay sizin altıncı evinizde olacak. Yani iş, hizmet, sağlık meseleleriyle ilgili, rutinlerinizle ilgili yeni bir adım, yeni somut bir adım atmaya zorlayacak bir yeni ay olabilir. Yani normal şartlarda Boğa burcundaki yeni aylar güzel olabilir ve fakat bu yeni ay Mars ve Plüton'un apeksinde kaldığı için, e, tabii ki sabitler biraz e, enerjisi ağır ve zor olduğu için e, Bir şekilde hizmet, iş, sağlık alanlarınızla ilgili sizi zorlayarak bir yenilik yapmaya, bir adım atmaya, bir karar ortaya koymaya ve belki de belki de dışarıdan bir etkiyle bazı şeylerin iş, hizmet, sağlık alanlarınızda ya da rutinlerinizle ilgili alanlarda ortaya çıkmasına sebep olacak olabilir. Plüton Mars'ın apeksinde kalması belki mecburi bir adım atmaya, mecburi bir somut eylem yapmaya da götürebilir arkadaşlarım. Peki neden bu dolunay ve yeni ay zorlu diyoruz? Çünkü güneş tutulmasının etkilerini yaşıyoruz arkadaşlarım. Ne demiştik? Güneş tutulması bizi maddi ya da manevi, aile, yuva, vatan, millet meselelerinde bireyselliğimizi ortaya koyarken bazı yaralayıcı koşulları da getirecekti. Konular uzayacaktı. İşte o yüzden bu yeni ay, bu dolunaylar, bu Nisan'ın sonundaki yeni ayda biraz zorlayıcı olabilir arkadaşlarım. Nisan'ın sonundaki yeni ayda açıkçası bu tutulmayla ilgili somut bir adım atma noktasına geliyoruz. Ama dediğim gibi sabitlerde bir apekste kalan yeni ay olduğu için biraz zorlayıcı gelecek arkadaşlarım. Evet, Yay burcu arkadaşlarım, böyle astrolojik bir göksel değerlendirme yaptıktan sonra gelelim kartlarımızın enerjisine. Ee, bu arada Yay burcu arkadaşlarım biraz rahatsızım. Ee, sanıyorum ki gribal bir enfeksiyon geçiriyorum. Boğazlarım da acıyor. O yüzden konuşurken böyle aksırmak, tıksırmak, nefes falan, e, kusura bakmayın o anlamda. Evet, şimdi geliyoruz, geliyoruz kartlarımıza. Bakalım kartlarımızdan ne haber? Yay burcu arkadaşlarıma kartlarımız ne söylüyor, neler söylüyor olabilir? Bakalım bu ay Yay burcu arkadaşlarımız kartlarımıza göre neler yaşama potansiyeli var. Evet. Peki bu Nisan ayındaki enerjiler hangi göksel etkiyle ortaya çıkıyor olabilir? Peki bu gezegensel etkilerin konuları ne olabilir? Tabii ki bu Nisan'ın sonundaki yeni ay biraz böyle iş, hizmet, sağlık meselesinde Boğa burcunda olduğu için maddi ya da manevi para meselelerini de gündeme getirme potansiyeli var arkadaşlarım. Peki bu Nisan ayı ile ilgili Yay burcu arkadaşlarım neyin farkında olsunlar, neyin bilincinde olsunlar? Bir nasihat isteyelim Yay burcu arkadaşlarım için bu ay tutumları ve duruşları, ahvalleri ne olmalı ki bu ayın enerjilerini çok doğru bir şekilde kotarabilsin Yay burcu arkadaşlarım.
Ups, biraz sağlık sıkıntılarım var acaba? <laughs> Fazlaca. Biraz şifaya ihtiyacınız olabilir. Ee, Nisan'ın sonundaki yeni ayda altıncı evinizde olduğu için belki biraz dikkat etmek lazım. Peki, şöyle bir yerleştirelim. Evet, Yay burcu arkadaşlarım. Şimdi iki tane de ilişkilerinizle ilgili konuşma kartı alalım. Bakalım bu ay ilişkilerinizde durumlar, koşullar nedir? Aklınızdaki kişi attı. Duygularını ve düşüncelerini tek bir potada eriterek bir cümleyle ifade etseydi ne söylerdi diyecektik. O attı hemen, acil bir çift sözü var. Peki siz bu aklınızdaki kişiye ne söylemek istersiniz? Evet, evet Yay burcu arkadaşlarım. Bakalım bu ay Nisan ayı hangi enerjilerle geliyor? Evet, Nisan ayı Balık burcunun e, Yay burcu arkadaşlarım Yengeç dekanı çıktı. Şimdi bu ay e, önünüze gelen bazı nasip kısmet fırsatlar olabilir. İki şekilde yorumlayalım. Ya bunun daha öncesinde bazı fırsat, nasip kısmetler çıkmış olabilir. Bu fırsat, nasip kısmetler iş fırsatı, ilişki fırsatı, para fırsatı, aşk fırsatı, artık neyse size kendinizi bir şekilde değerli hissettirecek e, ve sizin zorlu koşullarınızı bir şekilde çözme potansiyeli olan güzel fırsatlar çıkmış olabilir arkadaşlarım. Ve fakat bu fırsat sanki değerlendirilememiş bir fırsat olabilir ya da değerlendirilemeyecek olabilir bu ay. Ne için? Ne için? Çünkü bu meleğimiz Balık burcunun yengeç dekanıdır. Aslında bu meleğimizin idealleri, hayalleri vardır ve idealine, hayaline uygun bir fırsat çıkmış olabilir bu meleğimizin karşısına. Ya daha öncesinden çıkmıştır tutulma etkisiyle ya da tutulma etkisiyle yeni çıkıyor diyelim. Daha doğrusu tutulma etkisinden önce çıkmıştır ya da bu dönem böyle bir fırsat çıkıyor tutulma etkisiyle. Ee, ama şartlar ve koşullar sanki biraz zorlayıcı Yay burcu arkadaşlarım. Siz bu fırsatı ya daha öncesinden değerlendiremediniz, sebebiniz ise aile, yuva, vatan, millet ya da kendi duygusal durumlarınızdan dolayı böyle ideallerinize ya da hedeflerinize uygun olan bir fırsatı bir şekilde değerlendirememiş olabilirsiniz. Gözünüz bir şekilde bu fırsatta kalmış olabilir. Ya da bu dönem, bu dönem önünüze gerçekten bu koç tutulması etkisiyle bir fırsat çıkıyor olabilir. Ee, iş fırsatı, aşk fırsatı, ilişki fırsatı, gerçekten sizin zorlu krizli konularınızı çözme potansiyeli olan güzel fırsat çıkmış olabilir bu dönem. Ee, bu konu ideallerinize, hedeflerinize, hayallerinize uygun bir şey olabilir. Ama artık ne oluyorsa bu ay, ay ya aileden, ya yuvadan, ya vatan, ya milletle ilgili meselelerden, ya bulunduğunuz mekan, oturduğunuz yerlerden ya da kendi duygusal durumlarınızdan kaynaklı olarak bu fırsatı değerlendirememe gibi bir potansiyel olabilir arkadaşlarım, Yay burcu arkadaşlarım.
Yani biraz gözünüz sanki bu nasipte kısmette kalıyor ya da kalacak. Bir miktar hayal kırıklığı vardır. Hani sanki bu kartımızdaki meleğimizi şöyle göstereyim. Bakın önünüzde bir balık var ama e, tercihini aydan yana yapmış. Yani ya kendi duygularından yana yapmış ya aile yuvadan yana yapmış. Ya da bir şekilde bu yengeç temalarında bir problemden kaynaklı olarak öyle bir tercih yapmak zorunda kalmış ya da kalacak olabilir. Biraz teslimiyet gösterdiğiniz bir durum olabilir bu konu ya da teslimiyet göstermek zorunda kalacağınız bir durum olabilir bu yay burcu arkadaşlarım. Eğer haritanızda tabii ki balık etkileri ve yengeç etkileri varsa bu koşul tamamıyla size ait olabilir arkadaşlarım. Eğer e, tabii yoksa böyle, bu, böyle bir kişi de olabilir sizin hayatınızda. Belki de siz onun için böyle bir nasip kısmet fırsatsınız yani. Hani karşınızdaki kişi bir balık ya da yengeç etkisinde birileri olabilir. İlla burcu bu olmak zorunda değil ama böyle etkileri olan biri olabilir. Ee, bu kişi için belki evet cazip bir fırsat olabilirdiniz. Ee, iş ortaklığı olarak, hizmet olarak, çalışma arkadaşlığı olarak, aşk olarak bilemem. Ya bu kişi bazı sorunlarından dolayı sizi değerlendiremedi ya da bu ay böyle bir konu gündeme geliyor olabilir arkadaşlarım. Peki hangi gezegensel etkiyle açılıyor bu mesele? Evet, şimdi mesele şu gibi sanki. Sanki böyle bir durum varmış. Ve böyle bir durum sonlanıyor, kapanıyor, tamamlanıyor ya da neticeleniyor olabilir bu ay arkadaşlarım. Yani Nisan ayı. Dünya kartı çıktığı için şu koşul, şöyle ikilemde kal- kalınan ve mecburi bir tercihe zorlandığınız bir hikayeyi bu ay e, Nisan ayı tamamlıyor, neticelendiriyor, bir sonuca bağlıyor olabilirsiniz. Dünya kartı tamamlanmadır. Dünya kartı bir şeyin neticelenmesi, Satürn etkisi gibi bir çerçeveye çekilmesi, bir sınıra getirilmesi yani. Yine tabii dünya kartı çıktığı için yine de ben bunu olumlu yorumlayacağım. Yani her şeyin hayrı noktasında bir konu olacak diyelim. Yani bir şekilde zorunlu tercihe zorlansanız da bu konu hakkınızdan hayırlısıdır. Ee, ya da böyle bir zorunlu tercihe zorlandığınız bir hikayeyi kapatıyorsanız da bu konu hakkınızdan hayırlısıdır diyebilirim Yay burcu arkadaşlarım. Peki bu dünya kartının meselesi nedir? Evet. Sanki bu konu nasıl kapanıyor, neticeleniyor? Sanki bir anlaşma var. Mukamele, mukaleme, yani karşılıklı konuşma, anlaşma. Sanki bazı iletişimler olacak, konuşmalar olacak, bazı anlaşmalara varılacak olabilir Yay burcu arkadaşlarım. Belki de bu dünyanın herhangi bir yerinden, herhangi bir bölgesinden bir nasip kısmet fırsatla ilgili bir konuydu bu. İşte bu konuyu değerlendirmek adına bazı yani yengeç temalarında aile, yuva, vatan, millet ya da duygularla ilgili meselelerden değerlendiremediğiniz bir koşul olabilir. Ama şimdi bu konuyla ilgili bu ay Nisan ayı sanki bir bu konuyu bir ne derler bir yola yortama, yola yordama getirme, bir anlaşma e, noktasına çekme, konuşma, ifade etme, e, karşılıklı bu konuyu çözümlemeye çalışma gibi bir mesele var diyebilirim Yay burcu arkadaşlarım. Sanıyorum bu sebepten dolayı bu konu kapanıyor ya da neticeleniyor ya da bir sonuca bağlanıyor olabilir.
Evet. Belki bu fırsat sizin çocuklarınız, yani yetişkin yay burcu arkadaşlarım, belki çocukları onlar için bir nasip kısmet fırsattı ama işte bazı zorlayıcı koşullardan dolayı uzak kalınmış, tercih edilememiş, yakın olunamamış olabilir. E, bu konuyla ilgili de bir çözüm geliyor. En azından çözüm için bir konuşma, anlaşma e, noktası geliyor diyebilirim. Peki neyin farkında olsun yay burcu arkadaşlarım bu ay? Evet, size diyor ki içinde anlamlı bir yapı kuramazsan dışarıda esen her rüzgar seni biçimlendirmeye devam eder. Yani bu konuda şu konuyu tamamlamakla ilgili, neticelendirmekle ilgili bir konuya bir çerçeveye çekmekle ilgili bir konuşma, anlaşma, mukamele meselesinde biraz istikrarlı olmanız gerekiyor arkadaşlarım. Yani istikrarı korumanız gerekiyor ki ki bu dönem Nisan ayı belki şu koşulla ilgili sizin istikrarınızı bozmaya çalışacak, yalpalamanıza sebep olacak dışarıdan bazı rüzgarlar olabilir. Yani rüzgar enerjisi nedir? Hava enerjisi. Hava enerjisi nedir? Ya bol bol iletişimler, konuşmalarla e, bu istikrar bozulmaya çalışılıyor olabilir. Ya da mantık, yani hava enerjisi, işte zihin enerjisi. Ya da çok mantık e, konusunu ortaya koymak biraz bu enerjiyi bozuyor olabilir. Bir şekilde istikrarınızı korumanız gerekiyor arkadaşlarım. Bu konuyu neticelendirmek, kapatmak, e, halletmek için diyebilirim. Peki nasıl bir tavsiye verelim yay burcu arkadaşlarıma ki bu ayki konuları ve koşulları çok doğru değerlendirebilsinler? Evet, size diyor ki yay burcu arkadaşlarım kendinize güvenin. Yani ne olursa olsun kendinize güvenin. Bazı şeyler sizi korkutuyor olabilir, kaygılandırıyor olabilir. Bir şeyleri belki zorunlu tercihe yapmış olduğunuz meseleyle ilgili bazı kaygılarınız, korkularınız olabilir. İstikrarı kaybetme korkusu ya da istikrarınızı bozan meseleler, durumlar, kişiler, ilişkiler, haberler, havadisler, iletişimler oluyor olabilir. Ama siz bu konuda mutlaka kendinize güvenmeniz lazım. Yani yaşınız çok mu yaşlıdır ya da tecrübenize mi güvenmezsiniz fikrim yok ama artık şöyle dememelisiniz en azından. Ya benden geçti, benden olmaz, artık olmuyor. Diyelim ki çok elli altmış yaşında birisiniz, bir konu var yani, bilemiyorum. Hatta bazı arkadaşlarım için diyelim ki yay burcu arkadaşlarım elli beş altmış yaşında bir takipçimsiniz olabilir. Belki bir dünya evine girmek gibi yani. Belki bir evlilik meselesi, fikrim yok. Ha, bu konuda bile yani biraz kendi içinizde tecrübenize güvenin. Yani benden geçti, artık yaş aldı, böyle de olmaz demeyin yani yay burcu arkadaşlarım. Hadi ya da genç, çok genç arkadaşlarım fark etmiyor. Yani genç, öğrenci, çalışan, evli, bekar, artık yetişkin nasıl dinliyorsanız. Koşul ve konu neyse bir konu sizi bir tercihe zorlamış olabilir. Bu tercih ile ilgili artık bazı krizler yaşanmış olabilir. Önünüze bir şekilde iyi bir fırsat, iş, hizmet artık neyse bir cazip konu çıkmış olabilir ama bunu değerlendirememiş olabilirsiniz ya da bu ay değerlendiremeyecek olabilirsiniz. Ama bu konuda istikrarlı olmalısınız ve bu konuyu çözümlemek adına belki Anlaşma, imza, bir konuşma yapmanız gerekiyor olabilir yay burcu arkadaşlarım. Bu anlamda size diyor ki ihtiyar öküzün boynuzu dahi çit sürer. Yani tecrübelerinize güvenin yay burcu arkadaşlarım. Yaşınız kaç olursa olsun. Diyelim ki beni on yedi on sekiz yaşında bir genç yay burcu arkadaşım dinliyor. Yaşınız öyle de olsa tecrübenize güvenin. Demek ki sizin bu konuyla ilgili bir tecrübeniz var. Ki bu kart çıktı. O yüzden tecrübelerinize güvenin. Ee, yani benden geçti demeyin, öyle olmaz demeyin, böyle olmaz demeyin. Ya da diğerlerinin ya da bir diğerlerinin istikrarınızı yalpalatacak bir noktayla davranmasına izin vermeyin. Bir şekilde konu neyse, konu tamamlamaksa bu anlamda birileriyle konuşun, tamamlayın. Ya da bir konuyla ilgili zorlandığınız bu meseleyi çözmekse bu anlamda birileriyle konuşarak, anlaşarak bu konuyu halledin. İstikrarınızı bir şekilde dışarıdan etki almamaya dikkat edin. Ve mutlaka tecrübenize güvenin yay burcu arkadaşlarım. Tecrübe bu ay sizin için önemli. Zaten koç tutulması da size açıkçası ateş ateş elementine iyi açılanma yaptığı için bunu halledebilecek potansiyelde de olabilirsiniz diyebilirim. Peki yay burcu arkadaşlarımın sağlığı ile ilgili neler söyleyebiliriz? Şimdi söyleyeceğim şeyler illa var değildir yay burcu arkadaşlarım. Yani aile geçmişinizde, genetiğinizde böyle bir potansiyel varsa belki bu potansiyel Nisan ayında kendini ufaktan gösterecek olabilir. Ona göre dinleyin. Burası bir kolektif açılım. Yani herkese geçerli değildir. Kimler radarıma takılıyorsa onlarla ilgilidir. Evet, bu ay sağlık sorunları ile ilgili e, boğaz ve baş ağrılarına dikkat edin yay burcu arkadaşlarım. Cilt lekeleri biraz, hani havalar artık ısınıyor, güneş geliyor. Hani belki kadın arkadaşlarım cildine dikkat etmeli, güneş kremleri falan kullanabilirsiniz. Biraz stres kaynaklı olabilir. Sakinleştirici belki ya da işte ne derler? İşte sakinleştirici çaylar. Misal şu anda Yasemin çiçeği çıkmış. Yasemin çiçeği çayı mutlaka tüketebilirsiniz arkadaşlarım. Cilt ve saçlarınıza ekstra dikkat etmeniz gerekebilir bu ay. Biraz da antibiyotik e, gerektirecek sağlık sorunları olabilir. Halsizlik ve yorgunluk olabilir. Biraz buna belki bahar yorgunluğudur bu. Fikrim yok. Metabolizmanız biraz düşebilir hızı. Biraz belki spor yapmak, çalışmak, yemeğe içmeye dikkat etmek önemli olabilir. Diyabet gibi e, ya da biraz algıların e, dikkat dağınıklığı gibi bir şeyler yaşıyorsanız e, bunlar da biraz kendini bu ay ekstra gösterebilir. Peki bunları çözümlemek için ne yapmalısınız yay burcu arkadaşlarım? Yasemin çiçeği. Yasemin çiçeğinin enerjisinden faydalanın. Yani çayı çorbası işte ıhlamur gibi kaynatıp içebilirsiniz. Demleme çay yapabilirsiniz Yasemin çiçeğinden. Yasemin çiçeğinin kokularını kullanabilirsiniz. Arabanızda, evinizde aromatik yağları varsa kullanabilirsiniz. Kozmetik ürünleri varsa kullanabilirsiniz. Hiçbir şey olmasa, hiçbir şey yapmasanız Yasemin çiçeğinin fotoğrafını telefonunuzun ekran moduna koyabilirsiniz ki enerjiyi bu ay aktif etsin yay burcu arkadaşlarım. Evet, şimdi gelelim aklınızdaki kişiye. Bakalım aklınızdaki kişi, kalbinizdeki kişi Nisan ayı boyunca size ne söylemek isterdi?
Evet, aklınızdaki kişi diyor ki, <laughs> evet diyor, evet bu hatayı yaptım. Tamam yaptım, kabul diyor yani. Doğru. Peki sen diyor, sen bu yaptığım hatadaki kendi payını sorguladın mı diyor. Ya ben bir şey yaptım ama işte senin gazında yaptım ya da sana sinirlendim yaptım ya da bir şey yaptım artık. Senin zorunla yaptım. Sen buradaki payını sorguladın mı? Senin de burada bir payın vardı diyen ve size trip atan biri var. <laughs> Şener Şen ve İlyas Salman film vardı. Yaptım ama niye yaptım? Sor bakalım niye yaptım diye bir mesele olabilir arkadaşlarım. Peki siz yay burcu arkadaşlarım bu arkadaşa ne söylemek istersiniz? Evet, siz de bu arkadaşa diyorsunuz ki benden yapabileceğimin üstünde şeyler istiyor ve bekliyorsun. Şu an buna gücüm yok diyorsunuz. Evet, koşullar ve konular neyse bu ilişki ya da ortaklıkla ilgili gücünüzün üstünde bazı durumlar olduğunu söylüyorsunuz ve bunu yapamayacağınızı söylüyorsunuz. Belki bu ay bu konuyu kapatıyor olabilirsiniz. Belki bunun da kapatılması gerekiyor olabilir arkadaşlarım. Bu konuda da istikrarlı olmanız gerekiyor olabilir ama neyse konu, tecrübenize güvenmeniz gerekiyor Yay burcu arkadaşlarım. Evet arkadaşlarım böyleydi. Kendinize çok çok iyi bakın. Lütfen beğenin. Güzel yorumlarınıza destek olmayı ihmal etmeyin. Teşekkürler butonuyla da bana dilerseniz katkı sağlayabilirsiniz arkadaşlarım. Umarım güzel bir Nisan ayı geçirirsiniz.